Herkese merhabalar. Analiz Arenası'nda bu hafta bugün e, sabah gelen, bir saat önce gelen e, büyüme verisini konuşacağız. E, beklenti altı bir veri geldi. E, İbrahim'le birlikte bu verinin piyasaya etkisini konuşacağız aslında biraz da. E, bizi en çok ilgilen taraf orası olduğu için, biz ekonomist değiliz çünkü hani o işin iktisadi tarafına değil, e, kendi tarafımıza odaklanalım istedik.
Tabii.
E, zayıf bir veri aldık beklentilerin altında İbrahim. E, iki nokta dörtlük medyan bir büyüme vardı, be- beklenti vardı anketlerde. iki nokta bir kaldı yıldan yıla tabii ki bu.
Aslında iki buçuk gibi bir beklenti de var. Yani iki dört, iki beş.
Evet, yani iki, birkaç farklı ankette birbirlerine yakın oralarda şeyler vardı. E, ama beklentilerin altında kaldı. E, birazdan hani başka şeyini de göstereceğim zaten bunu.
Hı hı.
E, zaten sanayi üretimi bunun sinyallerini vermişti. Aylık aldığımız sanayi üretimi verisi.
Yani nereden bakar, bakarsak aslında üçüncü çeyrekte gelen rakamlar sanayi tarafı oldukça zayıf gitti yani. Hem P M I tarafı hem kapasite kullanım oranları üretim.
Evet. Evet. Şimdi o istersen onları ben şeyleri göstereyim. Ee, bir ekran paylaşabilirsek izleyicilerimize benim ekranımı.
Tabii. Tabii.
Ee, o tarafta tamam. Şimdi e, bu gayri safi yurt içi hasılanın e, şu mavi barlar, e, TÜİK veri sayfasındayız.
Hı hı.
Mavi barlar yıldan yıla büyümeleri gösteriyor. Yani geçen yılın aynı çeyreğine göre olan büyümeleri gösteriyor. Kırmızı e, çizgide e, bir önceki çeyreğe göre değişimi gösteriyor. Şimdi bir önceki ikinci çeyrek verileri de aşağı yönlü revize edildi. Orada yüzde üçe yakın bir yıldan yıla büyüme vardı ve çeyrekten çeyreğe de sıfır nokta bir büyümüştük.
Evet.
Yani daralmanın eşiğindeydik. Yani büyümemiş gibi bir şeydik. Bir önceki çeyreğe göre değişim yoktu ikinci çeyrekte. Ama bu çeyrek gelince bir önceki çeyrekte de veriler aşağı yönlü revize edildi ve biz iki çeyrek üst üste e, daralmış olduk. Bu da ne demek?
Bunun teknik anlamda bir resesyon demek, teknik resesyon demek.
Resesyon demek. Evet. Yani bu çok istenecek bir senaryo değil. Ee,
Ama şu da bir gerçek yani. Şimdi istediğinden bir senaryo değil ama yüksek faizin getirdiği birçok koşulu biz hep yıl boyunca tartıştığımızda bu da kaçınılmaz,
tabii bunlar da yansımalara gecikmeli olarak veriye, makro verilere yansımaları aslında.
kaçınılmaz bir aslında sonuç yani. Hani bunu, bundan da çok fazla kaçacağımız da bir nokta yok. Ee, yani her ne kadar hem büyüyelim, hem sıkı duralım, hem enflasyonu azaltalım.
E tabii, aynı, tabii ekonomi, denge işi.
Yani hepsi aynı sepette çok kolay olmuyor.
Aynen. Olmuyor tabii ki yani.
Ama nispeten aylık, yani çeyreklik bazda sıfır iki sıfır iki olması belki çok büyük bir daralma işareti değil. Zaten hani bu Bir önceki e, yıllık ortalama.
Yıllık ortalama, uzun vadeli ama ortalamalarımızın çok altında yani Türkiye için baktığınızda bu rakamlar.
Tabii o da düşük ya. O da bu yıl için ya zaten bütün dünyada da bir büyüme sorununu yaşadığımız iki bin yirmi dört için Amerika evet burada kendini oldukça iyi sıyırmış durumda.
Bir Amerika hariç diyelim. Aynen.
Buna rağmen e, yine de hani bizim için makul diyebileceğimiz rakamlar. Çünkü Çin'de de biliyorsun yüzde beş hedefi çok konuşuldu.
Orası da ıskaladı, evet.
Orası da e, biraz altında gidiyor. Her ne kadar işte dördüncü çeyrekte biz bunu tamamlayacak desek deseler de e, çok mümkün gözükmüyor aslında e, biraz da. Daha çok orada motivasyon, yani daha iddialı, daha büyük yüksek oranlar
Ekstra teşvikler, konut, inşaat sektörünü kurtarmak gerekiyor vesaire Çin için.
inşaat sektörü.
Ee,
Ama bizde ekstra bir teşvik yok. Yani benim en çok hani dikkatimi çekenlerden birisi bu oldu. İnşaat sektörünün üçüncü çeyrekte yüzde dokuz nokta iki artması.
hemen vereyim orayı. Alt sektörlere ekranım gözüküyorsa eğer.
Aslında yani tabii biraz burada şey de oluyor. Yani sadece e, işte hep ne diyoruz biz, işte yüksek faiz ortamında konut yapılmaz, satılmaz gibi bir denklem kuruyorduk yani.
Evet.
Ama şimdi genel anlamda emtia fiyatları düştüğünde, inşaat maliyetleri gerilediğinde ve e, sizin eğer hani bir talep oluşturan kesimin krediye ihtiyacı yok, öz sermayemle yapacağım, benim işte kenarda e, ne bileyim hani hep yastık altı diyoruz ama belki devreye orada burada o giriyor.
Şu bar. Evet.
Yani yastık altında birikmiş varlıkları olabilir veya işte bir kentsel dönüşümle yenileme e, durumları var. E, nispeten hani doğrudan bir krediye ihtiyaç duymadan da konut alabilme gücünün oluştuğu birçok senaryo var. Birincisi e, geçtiğimiz yıldan bu zamana kadar hani ciddi bir reel faiz anlamında T L'de özellikle belki bunu hani
Sermaye getirileri en iyi döneminde kazanç.
çok küçük rakamlar için belki bu büyük bir alım oluşturamaz. Yani her sermayenin kendi alım gücü oluştu ama hani böyle bu on milyon T L üzerine baktığımızda aslında belki inanılmaz da bir e, konuta talep edebilecek güçte bir alım oluştuğunda takip ediyoruz.
Evet.
E, bir yandan bu konut satışlarına da yansıdı zaten. Hani birçok şey durgunlaşırken.
Evet.
E, burada iki konu var. Bir, e, dolar bazlı gerileyen konut fiyatları, reel anlamda mevcut konutlarda bir gerileme var.
Reel anlamda gerileyen fiyatlar.
E, diğer taraftan e, inşaat sektörünün birçok ham maddesi gerilediği bu durgunlaştığı bu dönemde, yani sanayi durgunlaşırken aslında bunların çıktığı tarafındaki maliyetlerin de azaldığı bir durum.
Evet.
Haliyle bu da biraz da böyle nakdi olan veya bu burada yatırım yapmak isteyen kişiler için de bir potansiyel alım fırsatı oldu.
Evet.
Bunu değerlendirdik. Yani tabii inşaatla büyüdük. dokuz nokta ikilik bir artış burada en büyük kalemi.
Yine mi son yirmi yılda olduğu gibi yine mi inşaatta büyüyoruz?
Bunu kıracağımıza inanıyorum ben. Diğer aslında sanayinin de devreye girmesini beklemek gerekir ama bu yüksek faiz, bu küresel ortamda bu çok buna el vermiyor. Yani kısa vadede el vermiyor.
Evet.
Burada e, bu işi yukarı taşıyacak konu aslında temelde katma değerli üretim konusu. Yani hep bizim bütün sektörlere işte söyle, söylenilen yani genel anlamda ne kadar katma değerli ürün üretirsek pastada ağırlığı küçük olabilir ama getirisi yüksek olabilir. İşte hep bir e, kilogram metal parçasından örnek veriyorum. İşte iğne yaptığınızda bu fiyat, çip yaptığınızda bu fiyat ama işte bir bunu teneke yaptığınızda da bu fiyat.
Evet.
Yani hani baz fiyatın artması lazım.
Evet.
Yani inşaat mı? Evet, bu dönemde de inşaat biraz bizi kurtardı gibi. Ee, ama
Üretim faaliyetlerinin ben bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Yani konut satışlara e, ayrı, hani şu inşaat faaliyetiyle ilişkilendirilmiyor, onu söyleyeyim. Şurada o gayrimenkul faaliyeti çatısı başlığı altında. E, satışlarda iyileşme var. E, demek ki hani sektörde inşaat tarafı da güçlü. Yani konut e, şey e, emlak sektöründeki rakamlara e, üçüncü çeyrekte e, sektör inşaat tarafı da e, aksiyon almış. Onlar da belli ki o talebe güveniyorlar ki ve işte dedi, senin de dediğin gibi o beklentiler e, sektörü de e, canlı tutmuş diyelim.
canlı tutuyor. Biraz faiz indirimlerinin işte fiyatları arttırma beklentisi de var.
İşte bunlar aynı spekülatif, yani varlık sahibi olanlar, alabilenler senin dediğin gibi konut fiyatlarındaki o e, enflasyonun enflasyon kadar değil, reel anlamda çok keskin bir e, yavaşlama oldu orada.
Amaçlı var. Hissedildi o.
E, onu fırsat olarak gören tabii sermaye sahipleri burada e, faiz indirim döngüsünün başındayken e, burada fiyatların yükseleceği beklentisiyle e, son birkaç aydır alışlarda e, alışlarını arttırdı. Son bir senenin en iyi verisini aldık Ekim'de.
Yani inşaata biraz daha hani birkaç geçmiş dönemde de baktığımızda şunu da görüyoruz.
yüz altmış beş bin adet.
Yani özellikle maalesef yaşadığımız deprem hadisesi bizim eski binalarında acilen yenilenmesini ortaya getiriyor.
Evet. E tabii orası da aslında bu veriye aynen.
Kentsel dönüşüm tarafı devam ediyor. Yani İstanbul'da hepimiz burada yaşıyoruz. Yani her mahallede bir kentsel dönüşüm var. Ee, işte deprem bölgesini biliyoruz. O tarafta e, her ne kadar bir süre geçici e, konaklamalar yapılsa da artık kalıcı olarak da e, inşaat, yani burada belki e, yine mi inşaat, tabii geçtiğimiz yıllardan ayrıyız şu anda ama biraz ev farklılaşarak aslında devam ediyor. Yani sektör,
Evet, burada biraz deprem etkisi de var diyebiliriz aslında. Yani o bölge.
evet, deprem harcamalarının da burada büyük bir katkısı olduğunu e, belki söylemek de gerekir. E, bu anlamda önemli. Yani ikinci konu e, finans ve sigorta faaliyetlerinin katkısı yüzde altı nokta iki.
Aynen. Evet.
E, bu da küçümsenecek bir rakam değil aslında. Yine ortalama üzerine baktığımızda.
Evet, finans ve sigortacılık. Sigortacılık zaten iyi bir döneminde. Onlarda da aslında prim artışları e, enflasyonun oldukça üstünde bu sene. Yani e, prim üretimleri.
Evet.
E, o da zaten büyüm sektörün büyümesine de yansımış. E, finans tarafı da e, mev-, büyümeye e, destek veren öncü sektörlerden olmuş. Tarımdaki yüzde dört buçukluk büyüme, ne diyorsun oraya?
Yani burada biraz farkındalık mı arttı acaba yoksa bilmiyorum. Yani tarım tarafı hep böyle e, zayıf karnımız olarak nitelendirdiğimiz yer.
Evet, belki mevsimsellik etkisi de olabilir mi?
Mevsimsellik üçüncü çeyrek etkisi de olabilir. E, yaz sezonunda çünkü e, daha yüksek rakam görmeyi de şaşırmamak gerekir olduğu için.
E, tabii aynen hasat dönemi olması.
E, oradan istersen e, şeye de bir bakalım. Yani <clears throat> şimdi teknik resesyon ne anlama gelir? Biraz piyasa tarafına da çevirmek gerekiyor.
Aynen oraya yavaş yavaş geçelim. Oraya geçerken ben e, kısaca şunu söyleyeyim. Şimdi bilmeyenler olur diye, şimdi izleyenler sonuçta bir şeyler öğrenmek istiyor. Her gelen e, herhangi bir şey üret verebilirsek, yeni bir şey katabilirsek bizim için ne mutlu. Piyasa etkisini konuşacağız şimdi. E, ama örnek şimdi bu veri üzerinden gidecek olursak ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi iki nokta birlik bir büyüme geldi. İşte beklentilerin altında çeyrekten çeyreğe daralma var. E, burada peki yatırımcı nereye bakabilir? Yani daha doğrusu bu gelecek veriler hakkında bir fikir sahibi biz nasıl oluyoruz?
Hı hı.
Onlar nasıl fikir sahibi olabilir? Söyleyeyim. Sanayi üretim verisini açtım. Üçüncü çeyreğe ilişkin e, Temmuz ayında e, sanayi yıldan yıla yüzde dört daralmış Temmuz'da.
Evet.
Ağustos ayında yüzde beş nokta iki daralmış e, yıldan yıla ve Eylül ayında da yani üçüncü çeyreğin üçüncü son ayında da yüzde iki nokta dört daralmış. Şimdi bu bir kere zaten e, bu verileri aylık veri takip, aylık veri olduğu için bunlar e, çeyreklik büyüme gelene kadar bunlar sizin öncü göstergeniz.
Öncül gösterge.
Amerika'da başka öncü göstergeler de var büyüme için izlediğimiz. Örneğin dayanıklı tüketim, dayanıklı mal siparişleri. O tarafta mesela büyümenin öncü verisi olarak takip edilebilir.
Siparişleri.
E, bir de orada e, ticaret istatistikleri var. O da öncü veriye yakın bir, yani biraz dış ticaretle alakalı ama o da yine büyümeye ilişkin sinyal veriyor. Bir de
Biraz P C E verileri çok takip ediliyor. Yani orada daha sık var.
ya o biraz enflasyon ama e, tüketim tarafı aynen.
Enflasyon,
Yani orada da gerçi harcamalar tarafı yine büyümeye şey veriyor ama Fed de tabii ki orayı çekirdek tarafı daha doğrusu benim dediğim büyüme, şey, enflasyon öncüsü olarak gösteriyor ama senin dediğin gibi gider harcamalardaki kalem orada da büyüme ilişkin sinyal veriyor.
harcamalar. Evet, çekirdek. Evet.
Biz de sanayi üretimine bakabiliyoruz. E, kredi kartı harcamalarına bakabiliyoruz ve bir de e, kapasite kullanım oranları demiştin ama kapasite kullanım oranını daha detaylı incelemek için I S O imalat P M I tabii ki.
Hı hı. Kullanım oranlarına. Tabii.
E, onun sektörel endeksleri ve alt endekslerde e, orada on farklı soru var çünkü her sektörün altında iş, e, örnek veriyorum gıda sektörünün içerisinde on farklı kalem, işte işçilik, yeni siparişler, yeni ihracat siparişleri, üretim, e, stoklar, e, kapasite, bunların hepsi bir önceki aya göre arttı mı artmadı mı çok detaylı gösteriyor.
Var. Hı hı.
Ben en sevdiğim raporlardan bir tanesi, yani şey bilgi vermesi açısından sektörel e, P M I.
Doğru. Ve anlık yani o ayı görüyoruz ve yani geliyor.
Aynen. Hemen ay başında geliyor. İyi bir veri.
Şimdi biz neredeyse hani yılı kapat öncü.
Büyümeye ilişkin aslında ön, tabii oralardan aslında siz de herkes bir fikir sahibi olabilir. Biz de bunları takip ediyoruz.
Tabii. Başka bir şeye bakmıyoruz neticede. Yani harcama yöntemine göre baktığımızda benim hani bir pozitif diyeceğim konulardan birisi şu. Mal ve hizmet ithalatında ciddi bir keskin bir düşüş var. E, bu anlamda yine makro çerçevede e, bizim ithalatımızı e, burada azalttığı için e, aslında çok fazla döviz talebini de oluşturmuyor. Yani bir çık
Ben gösteriyorum şu e, şey üçüncü çeyrek yüzde dokuz nokta altılık daralan e, mal ve hizmet ithalatı.
altılık yani oldukça önemli bir nokta. Buradan hani alabileceğimiz belki en iyi sonuçlardan birisi döviz talebiyle ilgili bir konu.
Kesin. Bir, iki, şu söylediğine şunu da ekleyeceğim. Bence bu veri niye önemli? Ben bunu ikinci çeyrekte de yazmıştım. Çünkü ikinci çeyrekte de beş nokta sekizlik bir daralma var.
Evet.
E, demek ki T L o kadar da e, reel değer kazanmamış. Yani hani kurun ucuz olduğuna yönelik e, söylemler var. Kur arttı.
Söylemler var.
Kur, kur, döviz bu kadar ucuz olsaydı e, mal ve hizmet ithalatımız bizim e, bu kadar agresif daralmazdı.
Doğru. Doğru.
E, o yüzden e, bence hani o tarafa da burayı da bir sinyal olarak görebilirsiniz. Bu yeniden pozitife döndüğünde e, görüş aynı biraz daha görüş değişebilir ama söylediğin doğru.
Farklı yorumlamak gerek.
Bizim için en güçlü kalemlerden bir tanesi.
Yani şimdi burada şunu da sorayım sana Sadullah. Şimdi inşaat tarafı diyoruz dokuz nokta iki.
Evet.
Haliyle bunun borsadaki yansımaları nasıl olacak? Yani e, tabii biz öncü birçok datadan aldık. E, bundan sonra ve hani gayrimenkul yatırım ortaklıklarında da aslında ciddi bir halka arz süreci de vardı. E, oradaki düzenlemeler biraz işte e, yani elde ettikleri faaliyet gelirlerinin yarısını temettü olarak dağıtılma konusu, e, devam eden projeler var, tahsil edilecek projeler var e, ve yani bunun devamlılığı bu dönemde bize destek olan e, piyasa bunu nasıl e, okuyor? Yani biraz oradan da bakmak gerekiyor aslında.
Ya ben tabii ben şöyle söyleyeyim piyasa etkisi için bir kere e, tweet de attım da burada da söylemek istiyorum. Yani gelişmiş bir piyasa olsaydık e, teknik resesyona piyasa güçlü bir şekilde pozitif reaksiyon verirdi. Neden? İşte hep küresel işte e, Euro zonu, işte Euro e, Avrupa, işte Euro bölgesini, e, Amerika'yı nasıl yorumluyoruz?
Hı hı. Amerika
Kötü veri geldiğinde. Gerçi bu her zaman aynı şekilde yorumlamıyoruz ama o ince hat bir çizgi var orada. Ama bu dönemde kötü veri iyi piyasa. Ne demek? Ee, Amerikan ekonomisine ilişkin büyüme riskli, iş, işsizlik oranları artıyor, işte tarım, istit, tarım dışı istihdam e, yavaşlıyor.
savaşlıyor.
E, hızlı bir şekilde F E D faiz indirmeli. Bu da piyasalara pozitif etki edecek.
Etkiler.
Ve işte hemen aynen hemen Nasdaq öncülüğünde yükselişler, sert yükselişler görüyorduk.
Rahatlayacak.
E, bizde olmuyor.
Doğru.
E, biraz yatırımcı profiliyle alakalı. Bir de fiyatlama e, mekanizmaları farklı. E, bizim piyasanın. Ancak hani ben bu veriyi bu şekilde aslında yorumlaması bunun doğrusu budur. Yani yıl içerisinde mesela Ağustos sanayi üretimi de eksi beş nokta iki geldiğinde e, bu bir işarettir yani faiz indirimi için. E, tabii yavaş yavaş bu işin başlayacağına yönelik.
Artık zamanın daralacağına işarettir.
O yüzden teknik resesyon da bence hani normalde e, piyasanın reaksiyonu şu olmalıydı. E, Merkez Bankası e, faiz indirimleri için elini çabuk tutmak zorunda. Faiz indirimlerinde daha agresif başlayabilir.
Evet.
E, nitekim enflasyonda da belli bir yere geldiklerini zaten söylüyorlar.
Peki bu durum Aralık'ta faiz indirimine daha da yakınlaştırır mı?
Beni çok yakınlaştırdı. Zaten biz biliyorsun ay başından beri o noktadaydık.
Yani temelde.
E,
Ya bu yıl aslında şöyle Eylül, Ağustos, Eylül ayına baktığımızda çok bu yıl yapılması e, makul gibi gözükmüyordu.
gözükmüyordu. Biz de zaten öyle.
Oradaki görüşümüz öyleydi.
Aynen, aynen.
Yeni yıla sarkması yönündeydi.
Olmaması gerekti. Aynen.
Ama e, son enflasyon toplantıları ve birazcık da artık hani piyasanın da hani çok fazla sanayi tarafındaki sorunlar da olduğu için biraz piyasanın da rahatlaması gerekiyor. Ve buna da bir alan açılıyor.
Evet.
Yani şimdi enflasyonun kırk dört kırk beş bandındayken politika faizinin işte elliden kırk sekize kırk yedi buçuğa gelmesi de e, o yine reel faiz noktasındaki makası da koruyacağı için bir adım önden gelebilir.
Evet. Ya beklenen enflasyonu zaten e, reel faiz çok fazla.
Buradaki
Yani e, biz Mart'tan sonra e, manşet enflasyonunda böyle agresif bir iniş olacak bir anda.
evet.
Yani e, şeylerin altı otuzlara doğru sert geçeceğiz. Gerçi yıl Şubat'ta geçeceğiz zaten de kırkın altına. Yanlış tabii büyük sapma olmazsa, yani sürpriz olmazsa.
Hı hı.
Ama Mart'tan sonra o çünkü ilk, ilk üç ayda yine bir yapışkanlık vardı. Hatta Mart'ta o beş yüz baz puan da o yüzden geldi. Ocak, Şubat düzeltiyorum. Ocak'ta altı nokta üç, Şubat'ta dörtlü bir şeydi. O, Mart'ta da üç küsürlü bir enflasyon vardı. Ee, onlar zaten işte döviz talebi vesaire bunlar yapamadılar vesaire oldu. Merkez Bankası ne yaptı? Merkez şeyden önce, seçimlerden bir hafta önce beş yüz baz puanını arttırdı.
Evet. Stratejik olarak da aslında.
E, müthiş bir hareketti. O zaten bütün soru işaretlerini gideren bir e, hamleydi.
E şu anda zaten faizlerin ineceği senaryoda da sıkı duruş devam edecek. Benim birazcık daha gözlemim şu yönde. Daha sorunun olduğu bölgeye e, el açılacak gibi. Yani hani parasal sıkılaşma devam edecek ama biraz acil noktalarda hani oralara doğru biraz belki kanallar açılacak gibi.
Ya ne kadar o işte kredi e, büyüme şey limitlerini bankaların gevşetir mi bilmiyorum. Hani şu an çok öyle bir mesaj yok. Gerçi İSO Başkanı istedi e, buralarda Erdal Bey.
İstiyor yani o taraf biraz ihtiyacımız artıyor.
E, hani veri de onu gösteriyor. Agresif yani bu, bu yarın bu, bu, ya bu arada şunu da söyleyelim. Bu verinin gecikmeli etkisi ne olur? İşsizlik oranlarında şu an bir şey görmüyoruz ama e, hani burada bir gevşeme yakında başlamazsa artık bunun işsizlik oranlarına da e, olumsuz yansımalarını takip ederiz.
Evet.
O yüzden ben Aralık'ta bu işin başlayacağını düşünüyorum. Piyasa etkisi olarak da e, zaten pozitif yansımalıydı.
Hı hı. Pozitif fiyatla devam ediyor da bu arada.
Evet.
Hani genel açıdan baktığımızda.
Veriye bir reaksiyon veremedik. Ben hani keşke verebilsek, öyle bir piyasamız olsa. İnşallah yabancı yatırımcı oranı artarsa bence indirim beklen biraz daha böyle reaksiyonlar bu tarz makro verilere daha gerçekçi olabilir diye düşünüyorum. Onun dışında da hani bir baktığımızda toparlayacak olursak inşaat tarafı zaten orada hani inşaatta inşaat alt endeksleri diyelim.
Evet.
Oralarda iyi.
Evet.
Hani inşaat sektörünün tabii.
Sadece gayrimenkul yatırım ortaklığı bakmamak gerekiyor burada.
Aynen.
Birazcık da inşaatı yapan yer.
Zaten G Y O'lar başka.
O başka.
Yani bu G Y O sektörü, emlak sektörü, inşaat, bunları ayırmak lazım.
Tabii.
Herkes inşaat aynı tam orada o anlaşılmayabiliyor.
Çok iç içe girebiliyor.
İnşaat sektörü iki bin yirmi beşte hızlanabilir mi? Yani hızlanacak gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ee, hem içeride deprem harcamaları hem de e, bu şeye ilişkin yakın zamanda yeni bir e, karar da alındı. E, kentsel dönüşüm süreçlerinin hızlandırılmasına ilişkin.
Hı hı.
O yüzden bence inşaat ve inşaatın altında birçok endeks sektör, daha doğrusu çimento diyelim.
Alt. Çimento başta olmak üzere, demir çelik başta olmak üzere.
E, aynen. E, çimento, demir çelik e, ve işte bir evin içerisinde ne varsa o ürünleri satanlar diyelim.
Se seramiğinden işte asansörüne kadar hani.
Aynen. Asansörüne kadar aynen az önce konuşuyorduk küresel taraftaki görünümler için. E, buralarda iki bin yirmi beşte iyileşme görebiliriz. Onun dışında ben faiz indirimlerinin finans sektörüne iyi yarayacağını düşünüyorum. İşte burada da e, daha doğrusu yarayacak sektörler işte banka, e, aracı kurumlar e, gibi duruyor şimdilik.
Evet.
E, varlık yönetim şirketleri e, o tarafta belki daha böyle şeyler olabilir.
Piyasanın hareketlenmesi ölçeği
Onun dışında da e, hani sanayi tarafında olumlu bir veri görene kadar o tarafa çok sıcak bakmıyoruz. Hizmet tarafı, aynen hizmet ve gıda içinde kapatırken şunu söyleyelim.
biraz gecikmeli iyileşecek gibi duruyor orası.
Hizmet zaten bu seneyi ayakta en güçlü enflasyon datası oradaydı ama üçüncü çeyrekteki orada hizmet faaliyetlerindeki daralma bence oradaki fiyat artış hızını da yavaşladı ki zaten merkezde aynen aynen hizmet tarafındaki o e, enflasyonun ataletinin kırıldığından sonra zaten indirim sinyalini aldı.
Ona göre revize oldu. Yani görüşünü orada biraz kırdı. Biraz daha orada güvercin mesaja döndü aslında. Çünkü onu görene kadar
Tabii. E, hiçbir sinyal yoktu.
met, metinde hiçbir sinyal yoktu.
Aynen. Ee, orada da üçüncü çeyrekte Temmuz ayında ücret artışlarının yapılmaması biraz orayı bence zayıflattı. Son çeyrek daha da zayıflayacak.
Rahatlattı.
Ee, Ekim'de bunun sinyalini zaten merkez vermişti. Ama yılbaşında ücret artışlarından sonra bence yılın ilk yarısında yine hizmet, gıda bence e, sanayiye göre aynen o taraf daha iyi olacak.
Güçlü devam edelim.
E, enflasyonun şeyini de manşetteki güç, kırılımı da sağlarsak ikinci yarıda da daha genele yayılan yükselişler umarız endekste yaşarız diyelim. E, benim söyleyeceklerim bu kadar.
Benim de ekleyeceğim farklı bir şey yok. Bu şekilde e, yayınımızı sonlandırabiliriz. E, diğer analizler arasında bizleri takip etmeyi unutmayın. Kanallarımızda bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Hepinize iyi hafta sonları dileyelim.